Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar birkaç gündür video çekemiyordum. Tarlada yoğun bir şekilde çalışmalarımız vardı. Tütün içindeki yabancı otları koparıyorduk. Çapamızı yaptık. Bu bir hafta oldu. Zamanım olmuyordu hiç video çekmeye. Her gün aynı şeyleri de çekip sizi sıkmak istemedim. Çünkü her gün aynı şeyleri yapıyorduk. Bugün bu şekilde bir video çekmek istedim size. Bugün pazara gideceğiz. Pazar alışverişimiz olacak. Arabayla bu köyden şehire kadar yarım saatte gidiliyor. Yarım saatte sanırım gideriz biz. Evet, pazarda sebze meyve almaya gideceğiz arkadaşlar. Çünkü evde sebze meyve tükendi. Köyde market bakkal olmadığı için mecburen şehire gidip pazarda alışveriş yapıyoruz biz. Haftada bir gün pazara gidiyoruz bu şekilde. Bize en yakın olan pazara gideceğiz. Pazartesi günleri kuruluyor. Bugün pazartesi. Giderken böyle bir lahmacun içi de hazırladım. Hemen giderken bu lahmacun içimi ben fırına vereceğim. Gelişte alıp eve geleceğiz. Evet arkadaşlar, hemen yola koyulacağız biz. Yolda da size video çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere diyorum. Lahmacunumuzu fırına verdik arkadaşlar. İç harcımızı. Şimdi pazara gidelim. Bir tane çocuğu alabilir miyiz?
yüz elli beş değil mi?
Domates de alalım. Abi domates ne kadardı?
yirmi abla.
Poşet alabilir miyim?
Biber on sekiz. Vallahi ben on sekiz sana yirmiye vereceğim.
Ben bir karpuza da bakayım.
Bir de parça mı var? otuz, elli beş, seksen.
Bunlar da bir daha.
Poşetlerini taşısın diye öğrenci. İki tane öğrenci alıyor.
Acı üstünde de çok var. Ne, ne var? Ne var?
Sen maydanoz alma, sen verdin.
Hı. Ay.
Bu ipler ne kadar? Her biri. Demircan kanat çeksek lira. Bunlar da yün yorgan dikmek için. Renkler depremde kayboldu. Böyle birkaç tane alayım. Hı.
Anne bak bunlar da çok güzel. Anne.
Hı. Evet.
Bak bunlar da çok güzel.
Onlar da var. Hı. Ben bunları alayım sana.
Bunlardan alayım. Bunlardan alacak mı bir tane? Bak.
Üç tane alayım tamam. Yok canım, onlar gerekmiyor bana.
O zaman ben.
Kısa biraz. Kısanın yerine uzununu alayım.
Gönderdim mesajlardan. Sana gönderdim. O bir kilo gelir efendim. Tamam, kapatabilir misin?
Ahmet abi.
Bunlar da
Vasak lazım, vasak.
Pazar dönüşü lahmacunlarımızı da fırından aldık arkadaşlar. Mis gibi koktular valla. Yanına salatalık, domates, limon, maydanoz, kuru soğan. Buz gibi ayran yaptım ben. Beni şu anda izleyen takipçilerim keşke burada olsalar da birlikte yiyebilseydik diyorum. Evet arkadaşlar, pazar gerçekten bugün çok sıcaktı. Çok terledik, çok yorulduk. Yemeğimiz de hazır. Bir yemek yiyelim. Daha sonra güzel bir poğaça yapacağım sizlere. Mayasız, kıyır kıyır, çocukların da çok beğendiği nefis bir poğaça tarifidir. Susamlarımı bu şekilde ben yedi sekiz dakika boyunca kavurdum. Tepsiye aldım soğumalar için. Şöyle kenarda bekleteyim. Ben hemen poğaçanın hamurunu yoğurmaya başlayacağım. Hamur için iki yumurtanın beyazı, bir sarısı, bir diğer sarısını kenara kaldırdım ben üzerine sürmek için. Bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı bu şekilde dolu dolu zeytinyağımız var. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı toz şekerimiz var. Evet, hepsini güzelce karıştıralım. Sıvı karışımın tamamını ekledik. Güzelce karıştıralım. İçindeki malzemeyi eritelim. Evde sirkem bitmiş arkadaşlar. Bir iki damla bu şekilde, birkaç damla daha doğrusu limon suyu sıktım sirke yerine. Sirkeniz varsa sirke kullanın. Evet. Bir çay kaşığı dolu dolu tepeleme tuz ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Toplamda dört buçuk beş su bardağı un gidiyor bu tarife. Bu şekilde unun yarısını ekledim. Üzerine hemen iki paket kabartma tozu ilave ediyorum. Kabartma tozunun tamamını döktükten sonra hemen kaşıkla karıştıralım.
Evet, hamurumuz katılaştı. Hemen kaşığı aradan çıkarıp elimle yoğuruyorum. Yumuşak bir hamur yoğuralım arkadaşlar. Kesinlikle sert bir hamur yoğurmuyoruz. Hamurumuz zaten mayasız bir hamur. Eğer sert bir hamur yoğursak poğaçalarımız da sert olacaktır. Yumuşak hamur yoğurun ki poğaçalarımız kıyır kıyır yumuşacık olsun. Bir miktar daha un ilave ediyorum. Sonradan eklediğiniz una dikkat edin. Fazladan bir yemek kaşığı fazladan eklenirse bile hemen hamur sertleşebiliyor. Bu şekilde yoğuralım. Evet, hamurun kıvamı şu anda tam istediğim gibi. Birkaç dakika boyunca tek elimle yumruklayarak güzelce yoğuralım. Poğaçanızda istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bu hamurdan sade poğaça da yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde birkaç dakika boyunca hamurumuzu güzelce pütürsüz olana dek yoğuralım. Ben daha sonra tekrar burada olacağım. Hamurumu yeteri kadar yoğurdum arkadaşlar. Hiç dinlendirmeden hamurumu bu şekilde küçük parçalara bölüyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde bezeler yapalım. Evet, hamurun tamamını bu şekilde parçalayarak böldük. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde bezeler elde edelim.
Bezelerimizin tamamını hazırlayalım. Daha sonra poğaçanın yapım aşamasına geçeceğiz. Bezelerimi, hamurlarımı bu şekilde arkadaşlar eşit bezelere böldüm. Bezelerimi bir on beş dakika dinlendirdim. Bu arada ben de poğaçamın iç harcını hazırladım. Köy peyniri kullanıyorum iç harcı için. iki yemek kaşığı üzüm pekmezim var bu şekilde. Yarım çay bardağı su ekledim üzerine. Bu şekilde bir şerbet hazırladık. Şerbetimizi kenara alalım. Susamlarımızı daha önceden zaten kavurmuştuk. Bunlar da hazır. Hemen poğaçaların yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, fırın tepsimi de alayım ben yanıma. Yağlı kağıt sermiştim üzerine daha önceden. Bu şekilde avucumuzun içinde hamurumuzu bu şekilde açalım. İçine bir parça peynir ekleyelim. Tekrardan kapatalım. Öncelikle pekmezi suya batırıyorum. Daha sonra susam karışımı. Bu şekilde hazırlıyoruz ve fırın tepsisine diziyoruz. Gördüğünüz gibi çok rahat, çok kolay bir tarif. Güzelce kapatalım. Evet arkadaşlar, hamurumun tamamını bu şekilde hazırlayayım. Tekrardan poğaçaların son halini göstermek için tekrar burada olacağım.
Poğaçaların yapım aşamasını bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde oldu poğaçalarım. Fırınımı açtım. Şu anda yüz seksen derecede ısınıyor. Poğaçaları hemen ısınmış olan fırına gönderiyorum. Poğaçalarım pişti sevgili arkadaşlarım. Bu şekilde. Gerçekten de kıyır kıyır nefis bir poğaça tarifi oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi elimin içinde dağılıyor hemen. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.